Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tarihi eser konumunda olan çok eski halıları, halıların nasıl tamir edildiğini göstermeye çalışacağım. Bu halıları el emeğiyle, göz nuruyla ilmek ilmek işleyen ustaların bu iplerin boyanmasına kadar varan çalışmalar nasıl yaptığını kısaca anlatmaya çalışacağım. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
on yedi yıldır.
on yedi yıldır. Ee, peki herkesin yapabildiği bir iş değil sizin işiniz. Ee, burada gördüğüm kadarıyla e, kazanlarda ipleri kaynatıyorsunuz. Niçin yapıyorsunuz bu işlemi?
Aynen. Bu işlemi e, halıların renkleri için.
Eski halıdaki renkleri tutturmak için değil mi?
Eski halılar. Evet, evet halı, kilim, e, sumak, halı üzerine.
Peki çıraklıktan başladınız bu işe.
Çıraklıktan başladık. iki bin bir yılında başladık.
Ee, çırak olarak başladı.
Evet.
Şu an sektörde bu işi yapan var mı? Artık çırak bulabiliyor musunuz?
Valla şu anda e, bu sektörde çalışan yok. Çıraklıktan gelen yok artık yani. Bitti.
Yani gitgide bu sektör artık azalmaya e, başlıyor.
Evet. Aynen aynen. Ha, bizim gibi biraz işte böyle şeyler, e, bizim gibi ben diyeyim elli senede altmış kişi ancak kaldı.
Evet.
Yani bitmeye yaklaştı.
Yani ömrünü tamamlayan mesleklerin içerisinde yer alacak anladığım kadarıyla.
Aynen. Aynen. Aynen aynen. Çok güzel bir meslekti ama kimse kıymetini bilemedi.
Evet.
Yani atan başka bir işe gitti.
Peki, peki ustam bu zamana kadar tamir ettiğiniz en eski halı kaç yıllıktı?
Kaç yıllıktı?
Bilginiz
Bir iki yüz yıllık vardı yani.
iki yüz yıllık. Evet.
İçeride de var. Gösterebiliriz.
Şimdi onlar da arkadaşlar çalışıyorlar, bakacağız. Burada kazanda kaynatarak iplerin renklerini e, ayarlamaya çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, ton ton e, böyle beyazın bak burada beş çeşit beyaz var. Bunlar ton ton yani. Hepsi birbirine benzemez.
Ne kadar sürüyor bir halının tamiri mesela yaklaşık?
Vallahi halının tamiri yaklaşık e, bir gün süren de olur. Bir yılda süren olur. Ama ortalama böyle iki ayda, üç ayda bitecek şekilde şey olur.
Evet. El emeği göz nuruyla tek tek ilmek ilmek işliyorsunuz.
Yani bunun teli bir farklıdır, ilmesi farklıdır, geçişi farklıdır.
Evet.
Her şey farklıdır yani.
Bir içeride arkadaşlar da bir çekelim ustam. Şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, şu an halı tamir atölyesinin içerisindeyiz. Ee, el emeğiyle göz nuruyla ilmek ilmek işlenen yer burası. Burada bakın şu an e, ustamın gösterdiği gibi eski bir halı görüyorsunuz yerde.
Evet, o dışarıdaki ipleri buna boyadık mesela.
Evet, tamir edilecek bölge burası değil mi ustam?
Evet, aynen burası.
Şu bölge.
Burayı ustamız yaptı. Delik de aynı bu şekilde.
Evet.
Sırttan bu şekilde yani geçkilerini falan geçtik tellerini.
Yani birebir eski haline getireceksiniz, doğru mu?
Onarmaya, aynen aynen onarmaya çalıştı ve yüzünün ilmesini takacağız şimdi.
Evet, bu sanırım şu kullandığınız boyalar değil mi ipler için? Bunlar değil mi?
Yok, onlar değil. Onlar da bu halıya kullanıyoruz ama paket boya, kök boya.
Dışarıdakiler sanırım. He. Çıkmıyor değil mi boyalar ustam uzun süre?
Yok, çıkmaz. Evet.
Evet, burada arkadaşlar da var. Bakın e, arkadaşlar. Genç arkadaş yeni başladı herhalde.
O da çırağımız.
Çırak mı? Evet, bu çırak bulmakta zorlanıyor bu sektör dönem dönem. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol komşum, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Emek emek göz nuru ilmek ilmek işliyorsunuz.
Burası eskiydi, yırtık deriz biz buraya, eski tamir. Şu an yaptım.
Evet.
Geçmişini, hasırını yaptım. Bakın diye sırttan bakın isterseniz.
Evet, arka taraftan.
Evet, burası yapıldı. Yeniden yani aynı bura gibi olacak. Allah'ın izniyle.
Hmm.
Buralar yani tüm fare yemişmiş zamanında biz tamir ediyoruz.
Evet. Yani bakıldığı zaman birebir eski halinde halini alıyor.
Evet, aynen orijinal, yani ilmesi, rengi hepsi orijinal, bilemezsiniz yani.
Evet. Bilemeyiz.
Emek veriyoruz yani sonuçta.
Gerçekten evet. Kolay gelsin usta.
Sağ olun.
Burada bir arkadaşımız daha var. Önünde büyük bir tezgah var. Kolay gelsin usta.
Merhaba, sağ ol abi.
Siz de sanırım yine el emeği göz nuru ilmek ilmek işliyorsunuz.
Aynen.
Yine tamir mi?
Yok. Bu dokuma.
Dokuma farklı bir iş o zaman.
Evet.
Değil mi?
Yok ne yaptı?
Döküklerim.
Alın.
Yani yine bu normal tamirat tadilat değil mi bu yaptığınız işlem?
Tamirat, tamirat, aynen.
Tamirat değil mi?
Aynen. Eski olan yerler.
Tamir ettiğiniz en eski halı kaç yıllıktı hatırlıyor musunuz? En fazla yıllık mesela. Ustam dışarıda bir iki yüz yıl, iki yüz yıl dedi ama.
Bu o kadar yok da bu yüz yıllık hani ya.
Sen başlasın.
Bu elinizdeki yüz yıllık mı ustam?
Evet, konuş anlat getir.
Aynen.
Hmm. Bu gençlere tavsiyeniz nedir? Bu sektörde şu an ustam çok çırak bulunamadığını söyledi. Yani
Yetişen yok abi şu an.
talep yok değil mi?
Yok yok.
Talep yok.
Arkadan gelen yok.
Ne olacak peki böyle e, yıllar geçtikten sonra sizler de tükendiğiniz zaman e, bu meslek artık ölecek mi? Geçerliliğini yitirecek mi?
Yapacak bir şey yok. Bitecek abi.
Bu da hayatta iyi.
Değil mi?
Bizle beraber ölecek yani.
Değil mi?
Evet.
İnşallah güzel bir iş yapıyorsun. İnşallah yeni çıraklar zor da olsa gelir.
Bak abi. Şu halı eski bir halı.
Hangisi? Evet. Kaç yıllık ustam bu?
Bak burada bir tarihte var.
Hmm.
Ee, neredeydi bak.
Evet. Şurada yazan değil mi tarih kısmı? Bayağı eski bir halı.
dört bin dört yüz kırk üç yıl.
Evet.
dört bin dört yüz kırk bir yıl.
Dört.
Ya o şey
Yani bir asır.
Evet.
yazısı da orada bizim okuduğumuz şekilde öyle. Yalnız ben bunu birisine sordum, bir yüz seksen yılı falan var demişti bana.
Çok eski. Kaç yıllık oldu? yüz seksen yıllık halı ustam.
Evet.
Yani bayağı da bir yıpran.
Çünkü haliyle her tarafı bitmiş, bitmiş yani.
Evet. Buna işlem yapacaksınız, doğru mu?
Evet, ilerleyen zamanlarda yapılacak.
Şu an Ne kadar sürecek ustam mesela bunun çalışması yaklaşık?
Vallahi bunun çalışması yaklaşık bir altı ay sürer abi.
altı ay.
Evet, halı ufak ama işi büyük.
Evet.
Oraları aynı burası gibi olacak. Orijinal yani usta.
Yani burada burada şu bordur yok.
Evet. Evet, oraya ekleme yapacaksınız değil mi?
Evet bak şurası şurası devam edecek.
O modelleri, motifleri birebir tutturmak çok zor bir iş ya. Yani gerçekten.
Onu sayarak tek tek koyuyoruz.
Değil mi? Bir emek yani.
Bunlar mesela atkı diye geçer halıda.
Evet.
Bunlar da geçki. Yani yandan geçki, boydan atkı.
Evet. Tabii o ipleri tutturmak için de birebir boyayacaksınız.
Bunlar tabii tabii.
Hangi
Hepsi
Tabii canım, tabii tabii
o rengi
tek yani.
tabii tabii.
vermek için değil mi?
Bunlar tek tek boyanacak.
Bazen boyaları karıştırıyorsunuz sanırım
Tabii.
İlla ki karışıyor yani, bazen kafan şey oluyor, karışıyor.
boyamak için.
Mesela ipi tek renk atamazsın. Bir açığı bir koyusu.
Evet.
İkisini katacaksın. Renkler uyuşacak birbirine.
Bak bu mavi, bu ton mavi olarak gözüküyor ama
Hı hı.
O, şek o şekilde renkler birbirini dengeleyecek.
mavisi de var, yeşili de var içinde, onu birbirine katarak at.
Orijinal bir şekilde çıkacak yani.
Evet. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin sizlere.
Rica ederiz. Sağ olun, sağ olun,
Rica ederiz. İyi günler.
Çok sağ olun.
ayağınıza sağlık.